Bak, sen daha önce bir dayak yemişsin. Onu bana bir anlatır mısın?
Şimdi çarşıda geziyorum. Tabii Adana'dayım. Bir baktım hamile bir bayan bir de bir erkek. Geliyorlar, ben de şöyle kadına baktım. Adam geldi, kardeş dedi, hayırdır ne bakıyorsun dedi. Dedim ki bu bayan dedim neyiniz olur? Eşim kardeş dedi. Seviyor mu dedim. Seviyorum dedi. İnsan dedim sevdiğine bunu yapar mı dedim. Adam başladı. Beni aldı eline dövmeye. Adam da orada esnafmış. Bütün esnaflar toplandı. Yorula yorula, dinlene dinlene dövdüler. Ben de o can havliyle bağırdım. Durun ben polisim, polisim dedim. O sırada da sivil ekip geldi. Ben polis olduklarını bilmiyordum. Geldiler, sen polis misin dediler. Evet dedim. Kimliğimi aldılar, GBT'ye baktılar. Polis değilim. Bir de onlar dövdü beni. Derken emniyete götürdüler. Bir de emniyette dövdüler. Niye? Bir dosyam varmış. Kaçtığımdan dolayı bir de dosya için dövdüler. Valla derken çıktım eve geldim, bitti yani, mevzu kapandı.
Baba sen eve nasıl geldin?
Dosyada şeymiş, isim benzerliği benim değilmiş yani.